Anne.
Efendim bir tanem.
Babam nereye gitti bir şey söyledi mi?
İşi varmış canım ama sonra gelecek.
Ne işi varmış ki?
Yani bilmiyorum, hiç sormadım.
Demek ki benden önemliymiş. Yani burada beni böyle bırakıp gittiğine göre. Baksana, aklı bile kalmadı.
Olur mu öyle şey Melis'ciğim, ben buradayım ya yanında.
Sen de tabletinle oynuyorsun.
Olur mu bir tanem yani. Peki tamam. Ne yapayım? Ha? Söyle bakalım ne yapayım? Söyle. Böyle bütün gün burada oturabilirim. Sana yemeğini ben yedirebilirim. Bir bebek gibi. Ha? Ne istersin?
Bilmiyorum.
Tamam, ben şu telefona bakıp hemen geliyorum, tamam mı? Buradayım tatlım.
Sen de git anne. Sen de git zaten.
Efendim?
Tülin iyi misin? Bir şey mi oldu?
<sighs> İyi değilim. Ne var Cem, ne istiyorsun?
Ben senden bir şey istemiyorum Tülin. Telefonlarımı açmıyorsun. Bin kere aradım seni.
Ya ben sana beni arama demedim mi? Niye arayıp duruyorsun? Arama beni.
Ben bilmeden bir şey mi yaptım?
Hayır, hiçbir şey olmadı, hiçbir şey yapmadın, tamam mı? Ben şu anda hastanede kızımın başındayım. Anlatabiliyor muyum? Rica ediyorum bir daha arama beni. İstemiyorum aramanı, o kadar.
Baba?
Niye çıktınız?
Baba neredeydin?
İşim vardı kızım, hallettim geldim.
Ne işin vardı? Annem söyledi de ne olduğunu söylemedi.
Yok bir şey, okula gittim. Müdür yardımcısıyla görüştüm. Hemen geldim.
Hı.
Siz niye çıktınız odadan?
Annem doktorla konuştu. Yarın çıkabiliyormuşuz.
Ha.
Hı hı.
Yani doktor evde dinlensin dedi. Raporları da öğlen verecekler bize. Hatta bir hafta sonra da okula devam edebilir dedi.
E ama kontrole geleceğiz herhalde değil mi?
Aa, tabii tabii kontrole geleceğiz.
E güzel habermiş bu. <laughs> Bir tanem.
Hadi baban geldi. Götürüyorum seni geri odaya, olur mu?
Dur dur ben götürürüm.
Hı.
Ben götürürüm. Gel biraz çocukluğumdaki gibi gezelim. Ha? Bir tur daha döndüreyim mi? Ha? <laughs> Hayır dur, midem bulanacak, tamam. Yürü hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.